Uzay dedektifi ile sonsuz bir yolculuğa hazır mısınız? Hadi başlayalım. Arkadaşlar, 2017 yılında Güneş sistemimize çok özel bir ziyaretçi geldi. Bu ziyaretçi bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Başka bir yıldız sisteminden gelen bir cisim keşfettik. Bu daha önce hiç karşılaşmadığımız bir durumdu. Bu yıldızlar arası gezgine Oumuamua adını verdik. Oumuamua, şekli ve hareketleriyle dikkat çekiyordu. Bu isim, Hawaii dilinde uzaklardan gelen ilk haberci anlamına geliyor. İsmi, keşfin yapıldığı yerden ilham alarak verdik. Oumuamua ilk olarak Hawaii'deki Pan-STARRS 1 teleskobu tarafından fark edildi. Bu teleskop, gökyüzünü sürekli tarayan bir gözlem ar. Peki ama Oumuamua, alıştığımız kuyruklu yıldızlardan farklıydı. Bu gizemli nesne, bilim insanlarının kafasını karıştırdı. Genellikle buzlu cisimler olan kuyruklu yıldızlarda gördüğümüz gaz ve toz kuyruğu Oumuamua'da yoktu. Bu çok tuhaftı. Kuyruklu yıldızların karakteristik özelliklerinden biri olan bu kuyruk, Oumuamua'da tamamen eksikti. Ayrıca Oumuamua, Güneş sistemimizde hareket ederken hızında garip bir artış gösterdi. Bu hızlanma, bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Bu da sadece yerçekimi ile açıklanamayacak bir durumdu. Oumuamua'nın hızlanması, yerçekimi yasalarına meydan okuyordu. Birçok teori Oumuamua'yı açıklamaya çalıştı. Bilim insanları, bu garip nesnenin kökenini ve doğasını anlamak için çeşitli hipotezler geliştirdi. Bazı bilim insanları donmuş hidrojen kütlesi olabileceğini düşündü. Bu teoriye göre, Oumuamua'nın yüzeyi donmuş hidrojenle kaplıydı. Hidrojen buzu buharlaşarak bu hızlanmaya neden olmuş olabilirdi. Bu buharlaşma, Oumuamua'nın hızlanmasını açıklayabilirdi. Bazıları ise çok gözenekli ve hafif bir cisim olan kozmik pamuk helvası olabileceğini öne sürdü. Bu teori, Oumuamua'nın düşük yoğunluğunu açıklamaya çalışıyordu. En ilginç teorilerden biri de Profesör Avi Loeb'den geldi. Loeb, Oumuamua'nın doğal bir nesne olmayabileceğini düşündü. Loeb, Oumuamua'nın yapay bir cisim olabileceğini öne sürdü. Bu teori, bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Onun bu garip hareketlerinin, güneş ışığıyla çalışan bir uzay aracı türü olan ışık yelkenlisi ile uyumlu olabileceğini savundu. Bu teori, Oumuamua'nın kökenine dair yeni bir bakış açısı sundu. Oumuamua'nın şekli de alışılmadıktı. Bir puro gibi çok uzun ve inceydi. Gözlemler uzunluğunun genişliğinin yaklaşık 10 katı olduğunu gösteriyordu. Bu kadar uç bir en boy oranı, Güneş sistemimizde daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyordu. Oumuamua, koyu kırmızımsı bir renge sahipti. Bu da çok uzun süredir kozmik ışınlara maruz kaldığını gösteriyordu. Rengi, Güneş sistemimizin dış bölgelerindeki cisimlere benziyordu.
Oumuamua çığır açan bir keşifti. 2017 yılında keşfedilen bu gizemli nesne, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Güneş sistemimizi ziyaret eden ilk doğrulanmış yıldızlar arası cisimdi. Bu, evrenin ne kadar geniş ve keşfedilmemiş olduğunu gösteren bir işaretti. Garip özellikleri yoğun bilimsel tartışmalara yol açtı. Bilim insanları, bu nesnenin kökeni ve yapısı hakkında çeşitli teoriler öne sürdüler. Gerçek doğası hala bir sır olarak kalsa da, Oumuamua, evrenimizin sürprizlerle dolu olduğunu bize hatırlattı. Bu keşif, uzay araştırmalarının önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Oumuamua kısa sürede insanların ilgisini çekti. Hem bilim insanları hem de meraklılar, bu gizemli nesne hakkında daha fazla bilgi edinmek için çaba gösterdi. Haber başlıklarında, bilim kurgu öykülerinde ve hatta müziklerde yer aldı. Oumuamua, popüler kültürde de kendine yer buldu. Ziyareti bize uzayın büyüklüğünü ve diğer dünyaların var olma olasılığını hatırlattı. Sizce Oumuamua neydi? Bu sorunun cevabı hala belirsiz. Olağan dışı özelliklere sahip doğal bir cisim mi, yoksa başka bir medeniyetin izleri mi? Yoksa çok daha fazlası mı? Bu gizemli nesne birçok spekülasyona yol açtı. Evren harikalarla dolu ve Oumuamua, orada neler olabileceğine dair büyüleyici bir ipucu. Bu keşif, gelecekteki araştırmalar için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.